Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün moralim düşük. Size çok kötü bir haberim var. Kümesi bir açalım, kuşlarımızı salarım. Kuşları salalım. Of arkadaşlar, açıp geliyorum. Arkadaşlar. Bakın kim yok. Kızıl dişi, oyunlu kızıl dişimiz yok. Arkadaşlar dün akşam saat beş civarlarında kızıl dişimizi uçuruyordum. Sonra bir tane kızıl benekli erkek uçuruyordum. Bir tane kül benekli erkek. Sonra arkadaşlar bir anda bir martı da martı da martılar daldı. Şöyle martı sürüsü benim kızıl dişiye daldı ama öbürlerine dalmadı. Sonra kızıl dişi şöyle geldi, martı vuracak diye aşağı bir attı kendine. Kuş dün yoktu. Bu sonra bu sabah benim bir abi var orada güvenlik, bu okulun güvenliği. Sonra arkadaşlar adam şu ağaç var ya, şu ağaç, bakın şu elimin önündeki ağaç. Oraya hatta kuşu görmüş, yakalamaya çalışmış. Oradan kalkmış buraya gelmiş oynamış. Sonra işte adam dedi bana keşke yakalasaydım falan. Yakalayamamış, beni seven bir abi o da. Şu an arkadaşlar kuş bir saat önce, bakayım bir saat. Bir saniye saate bakalım arkadaşlar. Saat dokuz civarlarında, dokuz buçuk civarlarında kuş buraya inmiş, bu benim kümes önüne. Şu an kuş yok. Ben gelmeden önce burada bir, şurada bir tane de bir siyah bir şey gördüm, uçtu gitti. Ama öyle bana bak, kuşlara baktı, çıkarınca geldi kuşlar. Şu an bakıyorum kızıl dişimize, ortakta yok ama biraz arayacağım. Belki kümesin etrafındadır falandır. Çünkü o kuş arkadaşlar, o kuşa bir zarar gelmediyse o kuş burada burayı bırakmaz. O kuş burayı bırakmaz. Size tek diyeceğim o. Çünkü o kuş benim burada uçmuş. Haftalarca, aylarca uçmuş bir kuş. Haftalarca uçmuş bu kuş. Hiç çatıya atmamış, hiç kaçmamış. Buraya sefer yapmış, oyun yapmış bir kuş bu. Belki şu an çatıdadır arkadaşlar. Korktuğu için inmiş olabilir. Ama ben bir kuşçu abime ileteceğim bu durumu. Kuşçulardan bir tanesi yakaladıysa ee, bana geri versinler. Size tek diyeceğim bu kuşçu abilerimiz diyorsa. Samsun Atakum Cağaloğlu civarlarında kayboldu. Samsun Atakum civar, Cağaloğlu civarlarında kayboldu. Kuş gördüğünüz gibi yok arkadaşlar. Biraz kuşlarımız çıksın. Gel. Kuşlarımız çıksın arkadaşlar. Çok işte o yüzden moralim düştü. Size tek diyeceğim ha. Gel.
Şuralara bakalım iyice arkadaşlar. Kuşlarımız çıksın. Şuralara bakalım. Kuş buralarda yer hakimiyeti yokken bu taraflara iniyordu. Şuraya falan iniyordu. İnşallah gelir. Ee, Samsun Güvercin Sevenler Derneği'ne de paylaşacağım zaten. Of of arkadaşlar. Çok sıkıntı. Kuşlarımız çıksın. Gel. Arkadaşlar şimdi size bir şey diyeceğim. Buraya bir bunu sökeceğim. Buraya bir kümes daha ekleme yapacağım. Galiba buraya ek yapacağım kümes bir tane daha. Ya da şu buraya şuraya şöyle mesela bir kümes yapacağım. Hiçbir fikrim yok. Şöyle sonra çevireceğim kümesin etrafına. Üç tane kümes bana yeter arkadaşlar. Ciddi diyorum, üç kümes yeter. Kuşlarımız çıksın. Moralimiz düştü zaten iyicene. Of of. Şunu uçuruyordum. Şu erkekle şu erkeği uçuruyordum. Bir de kızıl dişi vardı. Bakın kalkan erkekle şu benekli erkeği uçuruyordum. Sonra kızıl dişi vardı işte dediğim gibi. Martı kovaladı. Bu ikisini kovalamadı. Martı en güzel kuşumu kovaladı. Şu an kuş yok. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.